H Y Paşa kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle Vijayanagar serimize devam ediyoruz. En son kaldığımız yere baktım. Orissa Savaşı'nı yapmışız sanırım. Ufak bir koalisyon var. O da belki şu an oyuna başlar başlamaz dağılabilir. Ee, en son buradaki devlete ilerlemeyi planlıyorduk. Onu hayata geçireceğim. O yüzden bu gemimizi buraya getiriyoruz. Ee, bayağı bir genişlememiz var ama önce bunun da bir durması lazım. İlerletelim zaman. Dediğim gibi direkt koalisyon dağıldı. Böyle oluyor. Bir oyuna gir çık yaparsanız koalisyon varsa dağılabilme ihtimali var. Ee, size de bunu öneririm. Yani ben de bayağıdır oynamıyorum zaten. Ee, videolar iki günde bir geliyordu. Üç günde bir oldu. Onun da farkına varmışsınızdır belki. Şöyle bakalım. Bize karşı koalisyona girecek devletlerle aramızı iyi tutmamız lazım. Örnek bu devlet. Timur'dan çekelim. Tripura'ya yollayalım. Sen bizi sev, sev. Tirhut'la ilişki geliştirelim. Senden çekelim. Senden de çekelim. Eksi elli, eksi elli sekiz, eksi kırk bir. Şöyle bize karşı koalisyon kurulmasını engelleyelim böylece. on yedi K'yı götürelim. Şuraya. Şurada din değiştirme işlemleri yapabiliriz. Alınabilecek kararlar varmış. Gerek yok. Gerek yok. Olur. Bu nedir? Armed Tradition. Seni basmak istiyorum. Sen değil. Sen. İdeal değil. Ş- şurada biraz teknoloji gidelim. Exploration'ı bitirebiliriz. on bir K getir.
Sana yetecektir herhalde. on yedi otuz dört K asker yeter. Sen gel yanına. Şöyle sen buraya gel. Sen buraya gel. Şey ne zaman geliyor? Kapasite on iki. Kapasite ile beraber vasallarımızdan birini anneksleyebiliriz. Kaç vasalımız var bizim? üç. Multan burada. Multan'ın, e, hak iddiası var mı bir yere? Delhi'ye hak iddiası var. Delhi'ye saldırabiliriz yakın zamanda. Afganistan, Sistan ve Çağatay'la. Şuradaki agresifliklerimiz bayağı artmış. Delhi iyi bir seçenek ama beklememiz lazım. Sen gel buraya. on iki gelmiş. Şöyle. Bir K daha ver. Şuradaki kolonimiz ne durumda? Güzel. Bunu ekleyelim. Sen buraya gel. Güzel. Şimdi senden şeyi çekelim. Diplomatı çekelim ve sana savaş açalım. Pajanga ya da Karta'ya savaş açıyoruz. Hangisine kuşatma var? Bunu da sen buraya git. Sen buraya gel.
Sen şöyle yap. Bir kan da buraya. Tak vur direkt ona. Çok güzel. Şöyle şuraya. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen böyle gel bakayım. Burada kalem var. Yo. Buradan ötürü mü? Yenebilirdim ya onu. Diplomatik teknolojisi kaç? yedi. Güzel. Bu neden böyle yapıyor? Nerede kale var ya? Burada mı kale var? Savaşmayalım ya da şöyle duralım. Kaç K askerim var? dört K. Buraya gel. Şöyle bir K daha bırak. Buraya. Yeneriz herhalde. Bakalım neler oluyor. İyi zar attık. İyi, bayağı iyi zar attık. Hadi. Fena değil. Aldık ya. Burası da düştü. Vur buna. Tamam, senle bir ilişkim bitti. Senle bitti.
İlişki geliştirelim seninle. Güzel. Başka? Bengal'le gerek yok. Seninle geliştirelim. Yani şuradan geçiş yok mu? Ben galiba onu kaçırıyorum. Oradan geçiş yok. Şöyle alacağız. Böyle koalisyona girmeyen devlet kalmıyor. Kammon, Dank. Bunlar kim ya? Dank kimdi? Senden geri çek. Ne zaman gidiyorsun sen ya? Çıktı. Sen bir dur. Şöyle şuraya. Defans ver. Başka ne yapabiliriz? Senle de geliştirelim. Başka kim giriyor koalisyona? Bunlar zaten var. Kutay. Kutay kimsin sen ya? Bu musun? Gel seninle de ilişki geliştirelim.
Şöyle bakalım. Senle bitmiştir herhalde. Dangard giriyor musun? Girmiyor. Şöyle yapsak. Kutay da girmiyor. Bir Kammon kaldı. Onu da bekleyelim. Alalım. Ne oldu? Heyirimiz mi öldü? Sanırsam Heyir öldü. Yerine gelenin de şeyi weak. Neyse hallederiz onu. Kammon da gitti. Güzel. Para ver bir de. Güzel. Aldık bayağı. Şurada korları yapalım. Geri götür onu. Crowland düşmüş. Onu da yükseltemedik. Tam hala çözemedim o sistemi. Güzel, yetmişin altına düştü. Sizi ticaret şirketimize ekleyelim arkadaşlar. Şöyle sen de gel. Bu ticaret bölgesindeki gücümüz yüzde elli bir olunca bize tüccar veriyordu galiba. Bakalım ne kadar olacak. yüzde kırk iki. Şu kısımlarda biraz daha koloni yaparsak.
Bakalım, güzel gidiyor şu an devlet. Bengal isyancısı çıkacak. Bu çıkacak. Evet, kolonimiz de bitti. Bir Brunei sefer-, seferine çıkabiliriz. Geliştir bakalım. Rakip iddiası yapalım. Kutay'da geliştir, bunda geliştir. Güzel şekilde. sekiz, beş, on bir. Buraya yolla. Kolonileşmeye devam. Kaç kaldı senin? Yüzde kaçlık? Bir savaşta halleder yüzde doksan yedi. Bir dahaki savaşta full alacağız seni. kırk üçe düşmüş. Hemen bir rivalimize hakaret edelim. Ming mi Memlük mü? Ming'e bir hakaret edelim. Ming kardeş gel bakalım buraya. Buraya gel. on dört K'yı götür bakalım. Bastar'a. Hey Ming, gel bakalım. Al sana hakaret. A vermedi. Bir de Memlük'e. Bir de Memlük'e hakaret edelim o zaman. Gel bakalım Memlük. beş yüz yirmiye kadar neyse bekleriz. Tirhut. Güzel. Senle biraz daha ilişki geliştirelim. Evet, kralımız vefat etti. üç üç üç. üç dört olacak ama Legitimisi çok kötü olacak. Jampur evlenelim. Sizle de evlenelim hemen. Siz isyan misyan edersiniz şimdi gidersiniz. Ha, ben teknolojiyi alacağım bu sefer. Gel bir evlenek. Neredesin?
Ha, evliyiz. Fort Banar. Sen gel evlenek. Sen evli miyiz? Senle de evlenelim. Şimdi ilişki geliştirelim hatta biraz sizle. Seninle özellikle ilişkimiz gerilemiş. Gerilemesin. Hoppala. Güzel. üç K buluştu mu? Gel bakalım bin gemine. Buraya gel. Bunlar evet yirmi dokuza düşürdü bizim şeyimizi. Onu şöyle kasacağız. Bir de National Unrest iki verdi. Güzel. Tam bir isyan bombardımanı. Böyle evlat mı olur? Böyle evladın ta Allah kahretsin diyoruz. Ve oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Buralarda hep isyan çıkacak. Şuraya kaçalım. Şöyle. Buraya da ekle bakalım. Ama bu azalacak galiba değil mi? Bunu çıkar. Tamam. Bitsin öyle. Ne seçelim? Agresiflik azaltan yüzde beş ama ya çok az. Ee, ekonomimiz iyi. Din nasıl? Dinde de çok bir şey yok. Ee, yine en mantıklısı, en mantıklısı bu geliyor bana. Seçelim. Seninle de ilişki geliştirelim. Surabya'da isyan çıktı. Güzel işi halledelim hemen. Bir komutan. O da güzel gelmedi ama şunu ver. Aa, şuradaki kesin diril durmuştur ya savaş esnasında. Onu açmayı unuttuk. Otomatik kapatıyor ya. O hata yaptık orada. Neyse yapacak bir şey yok. Hallederiz herhalde on yedi K ile o isyanı.
Bizimki olan yapsın zaten, direkt bunu şey yapacağım. Komutan yapacağım. Hatta şimdi yapsam kral ölürse ne oluyor? Hanedan değişiyor değil mi? Onu yapalım ya. Ölsün ya. Öl ya. Vallahi öl ya. Al bakalım. Git buraya. Yenersin değil mi? Yen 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 yen. Vur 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 vur. Çok güzel. Bakalım limitimiz artmış. Bir on yedi K daha basabiliriz. Güzel. Başka isyan kaldı mı? Bijapur diyor. Bu taraflarda diyorum. Şurada biraz bekleyelim. Kaç kalsın sen? Yüzde kaçsın? Bayağı isyan riski çıktı. Hep bu şeyin yüzünden ya. Bizim oğlanın yüzünden. Bir tane daha alayım bari. Oraya. Oraya hangi kültür? Javanse. Kültürlere bakalım biraz. Ee, bundaydı galiba aynen. Telugu. Oriya. Nerenin kültürüymüş? Oriya kültürünü ben niye göremiyorum ya? Ha şurası. Küçük bir alan. Değmez. Peki. Karjati. Bilemedim. Bir kültür ama kabul edebiliriz yakında. Bu Oriya kültürü olabilir. Bakalım. Buralar Hindu değil mi? Aynen. Güzel. Bak mesela burası Sünni bir toprak. Kültürü neymiş? Bruneian. sekiz on beş. Burada bir iddiası yapalım.
İsyanlardan kaçınalım. Senden çekelim. Bu bölümde çok bir şey yapmadık arkadaşlar. Çünkü şeydi, ee, ne derler? Söyleyemedim. He, koalisyon riski vardı. Genişlememiz çok gereksizdi. O yüzden biraz yavaş gittim. Sadece şurada bir savaş yaptık. Ama devletimiz güçlenmeye devam ediyor. Biraz bina basalım. Para yok birikmiş. Şöyle buralarda güzel production binası basalım. Böyle şöyle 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 bir tane sana basalım. Buna gerek yok. Bu güzel olur. İkiliklere basıyorum bilerek. Force limit arttırabiliriz. Şöyle sen, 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 sen. Yeterli. Şunları yirmi K'ya tamamlayabiliriz artık. on yedileri. Gemi sınırımız iyi. Gemi sınırımız da bayağı artmış. Gemi basarız yakında. Bu ne diyor? Var. As, at basmayacağım zaten. elli bir, elli sekiz, otuz dokuz görev alalım. Ee, Giants'ler çok şeymiş. Ne istiyor? Vijayanagar Delta'da bu emin değilim yapabileceğim. Daha kolay bir şey var mı? North Kanara. Bakalım neredeymiş? yüz puana mal olacak bize. Savanur nerede? Ya da bunu alalım. North Kanara. Niye olmadı? Production hangisi? Bir dakika. Ha şuydu değil mi? Neyse.
Oldu öyle bir şey. Karıştırdım production'la. Ne bu neymiş? Anladım. Text'le karıştırdık. Neyse, yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. H Y Paşa kanalını abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, görüş ve önerilerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Ee, sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.